Aselsan grafiğimiz bu hafta için yirmi üç elli bölgesinin üzerinde kapanışlar yapma ihtimalinden bahsetmiştik. Ve yirmi üç elli üzerinde kapanışları gerçekleştirmiş ve o bölge artık destek konumuna gelmiş ve yarı yarıya stop bölgesi olarak o bölgeyi belirledik. Geri çekilmelerde alt bölge olarak da yirmi bir seksen beş bölgesini kesin stop noktası olarak takip edeceğiz. Ve tabii daha aşağıdaki kanal bölgesinin en önemli destek bölgesi olarak da bu bölgeyi de önemsememiz gerekiyor. yirmili bölge. yirmili bölgenin altına düşüş olmadığı sürece yükselişlerin devamını bekleme ihtimalimiz sürebilir. Tabii bu yükselişlerdeki artık en önemli birinci direnç noktası, şu an için çalışan direnç noktası yirmi dört seksen beş. Oradan sonraki en önemli direnç noktası da yirmi altı altmış beş gözüküyor. Bu bölgelerin üzerindeki kapanışlardan sonra burada yapmış olduğu zirve bölgesi olan yirmi dokuz sıfır beşi geçip daha yukarıdaki hedeflere gitme ihtimalini oluşturan bir Aselsan grafiği izleyebiliriz. Şu an için gördüğünüz gibi şu üçgen bölümümüzün içerisindeki süreç devam ediyor. Bu bölgenin üzerine kalıcı kapanışları sağlayabilirse yukarı atakların devamını mutlak surette gerçekleştirebilir. Geri çekilmelerdeki destek noktalarımızı ve kesin stop noktalarımızı da mutlaka takip etmemiz gerekiyor ve bunlardan en önemlisi de tabii ki yirmi bir seksen beş bölgesi.
Music licensing reimagined.
Ereğli grafiğimizde oluşturduğumuz şablon durumundaki bu üçgen bölümün içerisindeki hareketler devam etmiş ve gördüğünüz gibi kanal bölgesine yakın hareketleri de sürdürerek buradaki direnç noktasına yaklaşan bir durum sergilemiş. otuz iki elli bölgesi. otuz iki elli bölgesini geçip üzerinde kapanışları gerçekleştirebilirse yukarıda yapmış olduğu zirve olan otuz altı yirmi beş bölgesine hareketlerin devamı gelme ihtimalini çoğaltabilir. Geri çekilmelerde birinci destek noktası olarak takip edeceğimiz bölge otuz otuz beş bölgesi ve yarı yarıya stop bölgemiz olarak da yirmi dokuz yirmi bölgesini belirledik. Bu bölgelerin altlarına düzeltme durumları devam ederse kesin stop noktası olarak da yirmi altı seksen bölgesini mutlak surette takip etmemiz gerekiyor. Üst bölgedeki direnç noktasını otuz iki altmış beş bölgesini geçebilir ve üzerinde kalıcı kapanışları sağlayabilirse bu bölgenin üzerinde kaldığı sürece otuz altı yirmi beş ve daha yukarıdaki hedeflere doğru gitmek isteyen bir Ereğli grafiği izleme imkanımız olabilir.
Garanti Bankası için oluşturduğumuz grafik durumunda gördüğünüz gibi net bir şekilde çalışan şablon durumunu bu bölgedeki dip noktadan sonra şuradaki üçgen bölümün içerisine ne kadar bir teğet şekilde ve tam son noktaya kadar olan bir hareket durumunu gerçekleştirmiş gördüğünüz gibi ve bu durumdan sonra bu bölgeye yakın kapanışla beraber bu haftayı kapatmış. Yani buradaki direnç noktası tamamıyla çalışmış ve üzerine geçiş yapamamış gördüğünüz gibi on bir doksan beş bölgesi. Bu durumdan sonra on bir doksan beş bölgesinin üzerine çıkış yaparak kapanışları gerçekleştirirse şuradaki üçgen bölümümüzün içerisine gireceği için yukarı hareketlerin devamındaki oluşan birinci direnç noktası on iki yirmi beş bölgesi gözüküyor. Daha sonra on iki elli beş ve en önemli direnç noktası da buradaki on üç sıfır beş bölgesi gözüküyor. Bu bölgelerin üzerine geçiş yapabilirse burada yapmış olduğu zirve olan on üç elli dokuz bölgesini geçiş yaparak daha yukarılardaki hedeflere doğru gitme ihtimalini sağlayabilir. Fakat geri çekilmelerde en önemli destek noktamız yarı yarıya stop noktamızdan önceki birinci destek noktamız on bir elli beş bölgesi, on bir elli beşten sonraki destek noktamız on bir yirmi bölgesi ve daha sonra kesin stop noktası olarak belirlediğimiz on seksen beş bölgesini de önemsememiz gerekiyor.
Artlist dot i o.
Kardemir'de grafiğimizde belirlediğimiz hedef noktamız buradaki zirve noktamızdı. Gördüğünüz gibi o bölgeye yükselişini tamamlayan bir grafik oluşumu meydana gelmiş ve daha yukarıda artık on beş bölgesini hedef durumuna getirmiş oldu. Tabii bu bölgenin üzerinde kalıcı kapanışları yapması gerekiyor veya bu bölgenin içerisinde kaldığı sürece özellikle yarı yarıya stop bölgesi olarak belirlediğimiz on iki on bölgesinin altına düşüşler yapmaması gerekiyor. on beş hedefini sürdürebilmesi için. Bu bölgelere düzeltmeleri olması normal bir şekilde karşılayabiliriz. Fakat bu bölümlerin altına düşmesi tehlikeli durumlara geçmemek için burada belirlediğimiz kesin stop noktamızı da önemsememiz gerekiyor. Buradaki en önemli durum yani on altmış bölgesi bizim için en önemli nokta yukarıda on beş hedeflerinin gerçekleşmesi için. Yani on altmış bölgesine kadar olan durumları buradaki yükselişin düzeltmesi olarak yorumlayabiliriz. Fakat on altmış bölgesinin altına düşüşte buradaki zirvelerin oluşumu tamamlandığı ve daha aşağılara doğru düzeltme durumlarını meydana getiren bir grafik şablonu meydana getirebilir. O yüzden burada yarı yarıya stop ve kesin stop noktalarımızı önemseyelim. Geri çekilmelerde bu durumların altına düşüşler tehlikeli boyutlara meydan vermemesi için. Yukarıda kaldığı sürece de özellikle de yarı yarıya stop bölgemiz olan on iki on bölgesinin üzerinde kaldığı sürece on beş ve daha yukarıdaki hedeflere doğru gitmek isteyen bir Kardemir grafiği oluşabilir.
So much love in a touch. Show my
Petkim grafiğimizde gördüğünüz gibi bu haftayı tam düzeltme kanal bölgesine yatay bir şekilde devam ederek bu haftayı o şekilde kapatmış gözüküyor ve geri çekilmelerde yarı yarıya stop bölgemiz olan dokuzlu bölge halen daha güncelliğini sürdürüyor ve sekiz elli bölgesini de kesin stop noktası olarak takip ediyoruz. Buradaki direnç noktası tam anlamıyla çalışmış dokuz yetmiş beş bölgesi. O bölgenin üzerine geçiş yapamadığı için daha yukarı gitme ihtimali bulamamış. Fakat bu bölgenin üzerine geçerken hacimsel durumunu desteklerse hızlı bir şekilde yapmış olduğu on bir otuz beş bölgesindeki zirveye gitme ihtimalini meydana getirebilir ve daha yukarıdaki hedeflere doğru giden süreci de başlangıcını yapmış olabilir. Veya bu bölgede şu ara bölgeyi güçlendirerek doldurduktan sonra yukarı yapacağı hareketlerde hacimsel durum desteklerse aynı durum meydana gelebilir. Önemli olan burada öncelikli olarak dokuz bölgesinin altına düşüş yapmaması, yarı yarıya stop bölgemiz ve sekiz elli bölgesinin altına da düşüşte bu şablon durumunun bozulma ihtimali me-, meydana geleceği için o bölgeyi kesin stop olarak takip etmemizde fayda görüyorum.
Music licensing reimagined.
Türk Hava Yolları grafiğimizde otuzlu bölgeyi hedef olarak vermiştik ve bu haftaki ataklarını sürdürerek otuzlu bölgeye yaklaşan bir durum sergilemiş. Fakat otuzlu bölgedeki hedefimiz tam anlamıyla gerçekleşmediği için güncelleme yapmadım. Fakat otuzlu bölgeden sonraki hedef bölgemiz otuz beş bölgesi olarak belirleyebiliriz. Kısa sürede tepkisel hareketlerle yukarı hareketlerin devamı gelmesi için buradaki en önemli noktamız yarı yarıya stop bölgemiz olan yirmi altı sıfır beş bölgesinin altına ve özellikle de kesin stop bölgemiz olan yirmi üç kırk beş bölgesinin altına düşüşlerin olmaması gerekiyor. Bu düşüşler olmadığı sürece otuzlu ve otuz beşli bölgedeki hedeflerin gerçekleşme ihtimali sürebilir. Bu bölgelerin altına düşüşte de buradaki şablon durumunun sona erme durum meydana geleceği için daha aşağıya derin düzeltme durumlarına geçme ihtimalini göze almamız meydana gelir. O yüzden buradaki yarı yarıya stop bölgemiz ve alttaki yirmi üç elli bölgesindeki kesin stop noktalarımızı mutlak suretle önemseyelim ve oralardaki durumlara da dikkat edelim. otuzlu bölgenin üzerinde kalıcı kapanışlar gerçekleştikten sonra hacimsel durumu takip etmemizde fayda var. Buradaki hacimsel durum gerçekleşirse daha yukarı hedefleri hızlı bir şekilde gerçekleşme ihtimali oluşabilir.
So divine, yeah, yeah, yeah. And every time we try so
Tekfen grafiğimizde gördüğünüz gibi şablon durumundaki üçgen içerisindeki hareketler, tepkisel hareketler devam etmiş ve yukarıdaki direnç noktasından bir dönüş var. Gördüğünüz gibi birinci direnç noktamız yirmi üç yetmiş beş ve daha sonraki direnç noktamız yirmi beş bölgesi. Öncelikli olarak tabii ki yirmi üç yetmiş beş bölgesi geçilmediği için o bölgedeki direnç çalıştığından dolayı şu an için üçgen içerisindeki tepkisel hareketlerin devamı sürüyor. Tekrar geri çekilmelerde kanal desteğimiz olan bu bölgedeki destek noktamız yirmi iki elli beş bölgesi. yirmi iki elli beş bölgesinin altına düşüş meydana gelirse yarı yarıya stop noktamız olarak yirmi bir yirmi bölgesini takip ediyoruz ve o bölgeden sonra da alttaki dip noktamız ve kesin stop noktası olarak takip edeceğimiz on sekiz seksen beş bölgesi gözüküyor. Buradan sonra yukarı atakların devamı için bu bölgedeki yirmi beş on beş bölgesinin üzerinde kalıcı kapanışları yapması ve buradaki direnç noktası olan yirmi altı yirmi bölgesini de kırması gerekiyor ve bu kırılımda da hacimsel durumun desteklemesi yukarıdaki otuzu bölge hedefine doğru gitme ihtimalini çoğaltan bir şablon durumu oluşabilir.
Oh, because
Artlist dot I O.
grace,
Tüpraş grafiğimizde de gördüğünüz gibi şablon durumumuzdaki en önemli direnç noktası olarak belirlediğimiz noktaya bu hafta için bir hareket gelmiş ve o bölgede tutunmayı gördüğünüz gibi net bir şekilde şablonun çalışmasını da burada grafiksel olarak izlememiz mümkün olmuş. Tüpraş grafiğinde net bir şekilde şablonu tam direnç bölgesine bir atak gelmiş ve o bölgeye yatay ve gördüğünüz gibi şu üçgen bölümün içerisindeki kapanışı da ne kadar net çalıştığını bu şekilde görebilirsiniz. Yani cuma günkü hareketin tam kanal bölgesinin içerisinde kalan bir şablon durumunun oluşması meydana gelmiş. Yani şablonun çalışmasına net bir şekilde örnek teşkil ettiği için o şekilde takip etmemiz gayet doğru olduğunu görüyorsunuz. Bu bölge arasındaki hareketlerden sonra yukarı kırılma gerçekleşirse iki yüz yirmi bölgesinde yapmış olduğu zirve hareketini tamamlayan bir şablon durumuna dönüşebilir. Geri çekilmede yüz yetmiş sekiz elli bölgesi en önemli destek bölgesi olmayı sürdürecek gözüküyor. Daha sonra aşağıdaki yüz altmış bölgesi ikinci destek bölgemiz ve kesin stop noktası olarak da yüz elli bölgesini belirlemişiz. Bu bölgelere kadar olan düşüşleri düzeltme durumları olarak takip edebiliriz. Fakat aşağıya geçişlerde de sıkıntılı sürecin başlangıcı olacağı için buradaki kesin stop noktamızı mutlaka takip edelim. Yukarı hareketlerdeki en önemli direnç noktası şuradaki kanal durumundaki yüz doksan beş bölgesi olarak burada da çalışmış. yüz doksan beş bölgesi en önemli direnç noktasını oluşturmayı sürdürüyor. O bölgenin üzerinde kalıcı kapanışları sağlayabilirse ve buradaki hacimsel durumda bunu desteklerse iki yüz yirmi ve daha yukarıdaki hedeflere doğru gitmek isteyen bir Tüpraş grafiği oluşabilir.
so much love in a touch. Show my gratitude.
Music licensing reimagined.